Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayız. Yine akşamüstü kısa bir kamp kaçamağı yapacağız. <laughs> Yanımda eşim var.
Merhaba. Bugün hem de Perseid yağmurunu izleyeceğiz. İnşallah güzel yıldızları görürüz. Hem balık tutarız, hem yıldızları izleriz dedik.
İnş-
Kampa gidiyoruz.
İnşallah bakalım bugün gök taşları havada mı uçuşacak yoksa sazanlar mı, beraber e, göreceğiz. E, hemen fazla vakit kaybetmeden e, meramıza gidelim. Evet, yolumuza çıktık. E, gideceğimiz yer yakın bir mera. E, önceden burada at çek yöntemiyle güzel balıklar tuttuk. E, bugünkü avımız sazan avı olacak. Belki birkaç kere de spin de yaparız. Hadi bakalım. E, Mera'da görüşmek üzere. Bize iyi yolculuklar. Size de iyi seyirler. Evet, mekana yaklaştık. Şu tepeyi de aşarsak eğer e, kısa bir zamanda Mera'ya varmış olacağız. Valla karavanla da bayağı güzel gidiyoruz. Yaklaşık e, dört ay oldu. dört aydır herhangi bir sorun yaşamadık. Şimdi şuradan e, geçelim. Set gözüktü. Hemen karavanımızı bentin üstüne çıkaracağım. Evet, mekana geldik. Fakat bizim olta atacağımız yer dolu gibi gözüküyor. Mekana geldik. Gördüğünüz gibi sular her geçen gün azalıyor. Şurada karavanımızı e, şu kısmından buraya park ettik.
Şöyle buradan da gölü rahat bir şekilde görebiliriz. Hemen karavanı araçtan ayıracağım. Ve şuradan inip oltalarımı hop şuradan atacağım. Biraz maratonlu bir yol ama gece artık kayaların üstünden düşüp şaşmadan balık gelirse çekeriz. Zaten hava kararana kadar da şu aşağılarda takılacağız. Hadi bakalım, aşağıda görüşürüz. Evet arkadaşlar, Terminator gibi zırhımı giydim. <laughs> Yol uzun. Nereden insek? Köşeden ineyim ben. Yavaş yavaş köşeden. Kimse görmeden. <laughs> Evet, zorlu yolları beraber açtık. <laughs> Nereden geldik?
Evet. Bayağı şu tepeden indik yani. <laughs>
Aynen. Şöyle gösterelim. Şu tepeden indik. Şöyle geldik arkadaşlar. Mekan güzel. Bayağı balıkçı da var. Şu kısımda bir, iki, üç, dört, beş ekip var. Biz de oltalarımızı buradan ve buradan atacağız. Hadi bakalım. Bize kolay gelsin.
Rastgele.
Rastgele. Evet, birinci setimiz hazır. Hemen oltalarımızı göndermeye başlıyoruz. Yine mısır var. Bu avımızda mısır kullanacağız yemleme olarak. Yemlerimizi de şöyle yakından gösterelim. Kendi yapmış olduğumuz balıklı boyli. Burada bir haşlanmış mısırımız. Şunu taktım. Çilek ve e, papap bir boyli. Burada da plastik bir mısırımız var. Kokulu. Farklı farklı e, yemler kullandık. Şu taraftaki oltamızda da boncuklarımız var. Evet, o oltalarımızı da birazdan atacağız. Buradan başlangıç yapalım. Sol taraftan. Evet, şöyle bakın, mısırımız burada, hiç belli olmuyor, yapay bir mısır. Mısır kokulu. Bakın arada karıştı gitti resmen. <laughs> Hemen gönderiyoruz. Hadi bakalım.
Birinci takımımızı attık. Hemen diğer oltalarımızı da atacağız. Avımız başladı. Evet, oltalarımızı attık. Görmüş olduğunuz gibi bu setimiz de hazır. Hadi bakalım. Şimdi karavana doğru geçeceğiz. Kontrol edelim. Çalışıyor mu? Evet, harika. Çalışıyor. Hadi bakalım. Şimdi setin üstünden karavanımıza geçebiliriz. Evet, karavanımızın yanına geldik. Hop, uzun bir yürüyüş yolu. Biraz zorlu bir yerdeyiz. Fakat balıklar için değer. <laughs>
Hadi bakalım.
Evet, şimdi ışıklarımızı açalım. Işıklarımız yetersiz kalmış. Heh. Böyle iyi.
Evet, hadi bakalım.
Şimdi bir kahve içelim, değil mi?
Evet, hak ettik. <laughs>
Arkasından da e, yıldız yağmurunu izleyeceğiz. Dışarı çıkacağız. Bugün ay çıkmadı. Muhtemelen birazdan çıkacaktır. Bakalım gökyüzünden birkaç yıldız inşallah görüntüleriz.
Gördüğünüz gibi. Her sene izliyoruz. Bu sene burada izleyeceğiz.
Evet, alarmlarımız burada. Umarım bir şeyler olur. Beklemeye devam.
Devam.
Balıkçılara bak. Bak nerede? Kapattı ışığı. <laughs> Kapatıyor, açıyor. Evet arkadaşlar, orada balıkçılar var. Işığa bak. Biz neredeyiz, onlar nerede? <laughs> Sandalyelerimiz hazır. Hop. Bence gayet güzel oldu. İlk defa karavanın önündeki ışığı kullandık.
Evet. <laughs>
Güzel, güzel çıkıyor aslında.
Evet.
Şöyle ben de yanına geleyim.
Şimdi ışığı söndürüp yıldızları izleyeceğiz.
Aynen. Hadi bakalım. Valla burası bayağı iyi. Ben burayı sevdim. Şöyle sandalyeme oturayım. Sen de otur canım.
Evet, bir süre dışarıda oturduk ve şimdi karavanımıza doğru geçiş yapıyoruz. Güzel e, persoidler kaydı, gördük. Hop. Şuradan. Nasıldı?
Çok güzeldi. <laughs> Valla bayağı güzeldi.
Vallahi.
Geçen senekinden daha iyiydi bence. Sence aşkım?
Aynen.
Değil mi?
Bence de güzeldi.
<laughs>
Uyku hazırlıkları.
Evet.
Hadi bakalım, görüşürüz. İnşallah güzel bir balık gelir.
Gece inşallah vuruşlar. Alarmlar <laughs> öter inşallah.
İnşallah. Evet, saat gece iki. Aşağıya bir kontrol amaçlı gideceğim. Hoppa. Hiç vuruş olmadı. Dıt bile demedi. Acaba telsizler mi çekmiyor? Şimdi bir deneyeceğiz. Evet, burada herhangi bir boşluk yok. Oltalar gayet güzel durumda. Buradaki oltalar da iyi durumda. Herhangi bir vuruş yok demek ki. Hadi bakalım, şimdi yukarı doğru çıkıyoruz. Günaydın arkadaşlar. Sabahın ilk saatleri. Güneş doğdu. Bakın oltalarımız tam şurada. Şöyle gösterelim. Evet. Şimdi o tarafa doğru gideceğim. Biraz da spin yapacağım. Gece vuruş olmadı. Hani hayret verici bir durum. Bir kere bile bip demedi ya. Bilmiyorum artık bizim şansımıza mı nedir anlamadım.
Hemen giydim. Havalar yavaş yavaş soğumaya başladı. Oltalarımızın başına geldik. Burada bir spin takımım var. Bakın oradan balık atlıyor. Hemen bunu alayım. Biraz at çek yapacağım. Evet arkadaşlar, aldık. Güzel bir balık. <laughs> Bakın harika bir kepenez. Oo. Nasıl korktu ama. <laughs> Hop. Mısır yemiş galiba. Böyle. Oo, şurada harika balık atladı. Evet. Burnundan yakalanmış. Güzel bir balık. Evet, avımız başladı. Kefaller genelde bu şekilde büyüyor arkadaşlar. Yani fazla büyümüyor. Çok nadir. Fakat bu balığı sportif bir balıkçılık için e, geri salacağım. Siz takipçilerime gelsin bu balıkta. Hadi bakalım. Güzel aksiyon verdi. Hadi bakalım. Büyü de gel. <laughs> Evet.
Evet arkadaşlar, bir tane daha aldım, bıraktı. Uf. <laughs> Uf. <laughs> Kaçırdık. Çok güzeldi. Evet, aldı arkadaşlar. Evet, güzel bir balık daha aldık. Bakar mısınız? <laughs> Fazla canını yakmadan hemen ait olduğu yere gönderiyoruz. Ay maşallah. Evet, şu kısma doğru geçiyorum. Son bir iki atış daha yapacağım. Daha sonrasında spini sonlandıracağım. Bu arada balıklar geziyor. Vurdu. Şimdi oltalarımızı yavaş yavaş topluyoruz. Ne yazık ki balık vurmadı.
Evet, sehpamızı da götürelim. Ne yazık ki vurmadı. Belki toplanırken vurur. <laughs> Balıkçı tesellisi. Şunları da hemen burada çantalarına koyalım. Sonra bu takıma geçeceğim. Sıra bu takıma geçti. Bunları da topluyoruz. Evet, yemimiz duruyor. Hadi bakalım. Yamuldum.
Atom karınca geliyor.
Tek kişilik dev kadro.
Tasını taran topladı geldi.
Son kayalar. Çanta gidiyor. Ay. Geldim.
Hoş geldin. <laughs>
Hoş bulduk. Direkt karavana koyacağım bunları.
Kaç.
Bir dakika. Benim takımı kırılmaz. Üç tane balık yakaladım.
Spinle.
Bir tanesi efsaneydi. Harbi güzel kaçtı. Videoyu arkadaşlar izledi. Neyse şunları koyayım. Konuşamadım ya. Oo. Hoppa. Evet, karavanımızı yerleştirdik. Ne yaptın canım?
Evet.
Ayarladın her şeyi.
Evet. Yola çıkacağız.
Evet, bu avımızı da burada sonlandırıyoruz. Dip oltalarıyla istediğimiz verimi alamasak da spinle üç tane balık yakalamayı başardım. Fena değil. Güzel oldu, değişiklik oldu. Ee, gece Perseid yağmurunu izledik.
Çok güzeldi.
Evet, bayağı bir gördük yani.
Dolunay vardı. Perseid yağmuru vardı. Güzel bir kamp oldu. Sazan olmasa da güzeldi. Sabah da işte
Gidiyoruz şu an. Aynen. Evet, bu arada e, bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın dostlar. Yorum yapan herkese de çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınız bizim için çok değerli.
Görüşürüz.